Değerli izleyicilerimiz, geçmişten gelen güzelliğin günümüze kadar yansıtan doğasıyla aynı zamanda sizlere şimdi gösterecek olduğum mükemmel at çiftliğiyle birlikte ünlü Aksaray'dan tekrar sizlerle beraberiz. Yanımda özellikle de buraya geldiğinizde huzuru bulabileceğiniz, doğayı aynı zamanda da o taşlaşmış betonlardan uzak kalabileceğiniz, hem de hayvan sevgisini derinden tadabileceğiniz, ailenizle, çocuklarınızla birlikte mükemmel, keyifli vakit geçirebileceğiniz bir çiftliğimizin, at çiftliğimizin sahibiyle tanıştıracağım sizleri. Muammer Kayabaşı Beyefendi ile beraberiz. Muazzam bir alandayız. Nereden aklınıza geldi, neden at çiftliği?
Hayvanları çok seviyoruz. Atları özellikle daha çok seviyorum. Çocukluktan bir sevgi, atlara olan sevgim. İnsanlara böyle huzur, mutluluk, böyle doğada kahvaltı keyfi, at binme, hayvanları tanıma keyfi. Yanımızda hayvan barınağı var, kedilerimiz var, burada köpeklerimiz var. Çok şirin bir yer açtık biz Aksaray'a. Öncelikle belediye başkanımız Evren Dinçer Bey'e çok teşekkür ediyorum. Çok desteklerini gördük. Desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bize böyle bir tesis açma imkanı verdi. Biz de bu konuda çok mutluyuz, çok keyifliyiz. Türk kültürü oba çadırları, o yüzden çadır projesi düşündük. Biz hem kültürümüzü yansıtalım burada hem de insanlara huzur verelim diye böyle bir mekan açmayı düşündük.
Peki buraya gelen misafirlerimizin ayrıcalıkları neler? Çok büyük ayrıcalıklara sahipler. Ben biliyorum ama birinci ağızdan sizlerden dinleyelim. Onlara burada ne gibi etkinlik alanları, ne gibi muazzam enerji alanları, aynı zamanda dinlenme alanları sunuyoruz.
İçinde güler yüz var. Mutluluk var zaten. Sonra hayvanlar bir canlı, bir doku. Zaten bizim hayvanlarımız da yansıtıyor mutluluğunu. Bizim hayvanlarımız dediğim gibi eğitimli, huzurlu, personelimiz kalifiye personelle çalışıyoruz. Hepsi mutlu. Buraya gelen insanlar keyif alsın istiyoruz ve enerjili gitsin istiyoruz bizden. Keyif alarak dolu dizgin gitsin istiyorlarız. Onların o şekil gitmesini istiyoruz. Hatta kahkaha atarak gönderiyoruz. Çocuklar için özgür bir alandayız. O yüzden kısıtlama yok bizim için burada. Çocuklara kısıtlama koymuyoruz. Çünkü çocukluk başka bir duygu. Biz yaşamadık o çocuklukları ama yeni nesil yaşasın istiyoruz bunları. O yüzden fren yok onlara burada. Özgürlük var.
Buraya geldiklerinde atlara binebiliyorlar, atlardan eğitim, yani at biniş eğitimleri de alabiliyorlar mı? Atlarla alakalı nasıl bir bağ kurabiliyorlar? Siz onlara nasıl bir imkan tanıyorsunuz?
Tabii ki profesyonel eğitmenlerimiz eşliğinde eğitim alabiliyorlar buraya geldiklerinde. Bilmedikleri halde de biz atlara binmesine izin veriyoruz. Çünkü hayvanlara dokunmalarını istiyoruz, sevmelerini istiyoruz. Fotoğraf çekinebiliyorlar. Aynı zamanda dünya mutfağı var bizim. Kahvaltı yapabiliyorlar. Bölgedeki çok iddialı bir cümle olacak belki ama bölgedeki en iyi kahvaltı verdiğimizi düşünüyoruz biz. Mutfak olarak da çok zenginiz. Dünya mutfağı kullanıyoruz. Çadır dokusuna yakışır. Osmanlı mutfağımız var, İtalyan mutfağımız var, Meksika mutfaklarımız var, Uzak Doğu mutfaklarımız var, fast foodlarımız var. Canlı müzik yapıyoruz, bahçede yapıyoruz. Pandemi zamanındayız. Evet, dünyada bir pandemi var. Biz pandemide bile açık alanda, sosyal mesafede çok keyifli insanları mutlu edip eğlendirebiliyoruz. Keyif almalarını sağlıyoruz ve gurur duyuyorum. Çünkü neden? İnsanların mutlu olduğunu görmek gururlandırıyor bizi.
Burada siz hangi özellikle atları bulunduruyorsunuz veyahut da hariciyle birlikte ata bindiklerinde herhangi bir kazayla karşılaşma durumları olursa onlara burada desteğiniz var mı?
Evet, kaza anında acil yardım ekibimiz var çiftliğimizde. Öyle bir durumda müdahil oluyoruz, yardımcı oluyoruz. Ve aynı zamanda Aksaray'ın Büyük Devlet Hastanesi bize çok yakın bir mesafede, 300 metre kadar bir yakınlık söz konusu. Bu da tabii ki çok önemli bizim için. Bir at çiftliğinin yanında yakın bir hastanenin olması çok önemli. Atlar bu arada dünyada çok hisli hayvanlar. Ve harbiden o hissi çok hissedebiliyorlar. İnsanları tanıyabiliyorlar. Biz her çeşit atımız var. Safkan Arap atlarımız var. Avrupa atlarımız var. Ponilerimiz var. Şezlantlarımız var. Yurt içi ve yurt dışından atlarımız var. Biz çünkü insanların sağlığını düşünüyoruz. Daha keyifli atlara binmelerini istiyoruz. Bu sporu sevmelerini istiyoruz aslında. Dünyada iki canlının birleşip de tek başına yaptığı spor at sporudur zaten. Ve insan vücuduna çok faydalıdır. Kan dolaşımına, eklem ağrılarına, kas ağrılarına birçok faydası vardır atın. O yüzden at, ata yadigarıdır. Aslında bizlere ata yadigarı olan bu at, biz yeni nesil insanlara da öğretmek istiyoruz. Çocuklarımıza öğretmek istiyoruz. Biz bu ata yadigarı atlar üzerinde çok büyük topraklar kazandık, savaşlar kazandık. Çok güzel şeyler yaptık. O yüzden yeni nesil çocuklarımız da sevsin istiyoruz atları. Aksaray'da ilk at çiftliği olmanın da verdiği gururla vurduk zaten.
Sadece Aksaray bölgesine mi hizmet vereceğiz yoksa diğer şehirlere de açma gibi imkanımız var mı?
Tabii ki bu zamanın göstereceği şeyler. O yüzden büyük konuşmamak gerekiyor. Neden olmasın? İleride başka şehirlerde de Boldy Horseland görebilir insanlar. Aynı dokuya sahip, aynı yapıya, doğanın güzelliğini bozmadan insanlara keyif ve mutluluk veren bir Boldy başka şehirlerde de olabilir. Neden olmasın? Çünkü bizler ticaret yapıyoruz. Ülke ekonomisinde katkıda bulunmamız gerekiyor.
Ve bizler Türk milletiyiz. Tabii ki tarihimizi seveceğiz, milletimizi seveceğiz. Türklük böyle bir şeydir. Türklük böyle övündürür kendini. Devleti, milleti severek Türk olunuyor zaten. O yüzden dünyada tekiz diye düşünüyorum ben. Millet olarak da tekiz diye düşünüyorum.
Ayrıcalığımız, farklılıklarımız var diyorum. Muammer Bey her yerde olsun. Aksaray'da değil her yerde olsun. Ben bunu canı gönülden istediğimi buradan sizlere de geçirdiğimi düşünüyorum. Merak ediyorum, sadece Aksaray bölgesi insanları mı sizlerden faydalanabiliyor yoksa ülkenin hatta dünyanın dört bir yanından herkes gelebilir mi?
Tabii ki, tabii ki bizim kapımız bütün dünyaya açık. Biz evrenseliz. Biz misafirperver milletiz. Severiz misafirleri. O yüzden bizim kapımız bütün dünyaya açık. Biz öyle bir ecdadın torunlarıyız çünkü. O yüzden kapımız bütün dünyaya açık. Her yerden, her yöreden, her dilden, her dinden, ırktan bütün misafirlere kapımız açık. Boldi'nin kapısını o yüzden kocaman yaptım ben ki herkes girebilsin gelsin diye.
Teşekkür ediyoruz bizlere bu bilgileri verdiğiniz ve değerli vaktinizi ayırdığınız için. Ekran başındaki izleyenler sizlere ulaşmak isteyeceklerdir. Nerelerden takip etsinler, nerelerden iletişime geçsinler sizlerle?
Tabii ki sosyal medyadan takip edebilirler bizi. Instagram'dan, Facebook'tan, Twitter'dan takip edebilirler bizi. Faal kullanıyoruz bu arada da sosyal medyamızı. Etkinliklerimizin hepsini sosyal medyada yayınlıyoruz. O yüzden ekran başındaki misafirlerimiz bizi sosyal medyadan takip edebilirler. Yolu Aksaray'a düşen herkes uğrayıp çayımızı kahvemizi içebilir misafir olarak. Bütün dünyayı bekleriz biz bu arada. O yüzden kapılarımız kocaman açık. Güler yüzlü personelimizle biz bütün misafirlerimize açığız. Yani çay kahve ikram olarak da yapabiliyoruz biz bunları. O yüzden herkese kapımız açık bizim.
Sizlerin samimiyeti aynı zamanda da burada kurmuş olduğunuz o aile işletme hali yeter de artar bile diyorum. Ben yanına da tabii ki de bir kahve içip 40 yıl hatır bırakmak isterler. Vermiş olduğunuz bu güzel sohbet, kıymetli vakit için teşekkür ediyorum ben. Son olarak sizlerin ekran başındaki izleyenlere aktarmak istediği bir şeyler varsa onları da alalım. Sonra da röportajımızı sonlandıralım.
Ben de ekran başındaki izleyicilerimize bizi dinledikleri, izledikleri için çok teşekkür ediyorum. Tekrardan tekrarlamak istiyorum. Yolu Aksaray'a düşen ekran başındaki bütün misafirlerimize kapımız açıktır. Her zaman diledikleri zaman gelebilirler. Boldi bir ailedir zaten. Sıcaklık, mutluluk böyle bir şeydir. O yüzden bekliyoruz hepsini. Çok teşekkür ediyorum ilginiz için sizlere. Çok sağ olun. Bizleri de ekran başındaki izleyicilerimize duygularımızı aktarmamızda yardımcı olduğunuz için çok teşekkür ediyorum.